İyi akşamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kitap okumayı öğreteceğim. Evet, kitap okumak için önce bir kitaba ihtiyacınız var. Ee, tavsiyem her ay bir tane alın. Okumasanız bile yanında kahveyle falan fotoğraf çektiriyorsunuz. Instagram'a falan atıyorsunuz. İşe yarıyor yani. Ee, kitap okumak için önce kitabı açıyorsunuz. Ee, başından başlamanızı tavsiye ediyorum. Bazıları ortadan ve soldan başlıyor ama yani e, olayı kaçırabilirsiniz. Başında ne olduğu bilmediğiniz için bir şey anlamayabilirsiniz. O yüzden baştan başlamak her zaman daha iyi. Eğer bir gözlük kullanıyorsanız gözlüğün bunun ucunda durmasını tavsiye ediyorum. Çünkü kitap aşağıda olduğu için daha net gözlüğü kullanabilirsiniz. Evet, kitap okumak için önce kitabı açıyorsunuz. Bunu yaparken okumayı bildiğinizi farz ediyorum. Eğer bilmiyorsanız bununla ilgili de ayrı bir video çekebilirim. En baştan açıyorsunuz, okumaya başlıyorsunuz. Yorulunca veya başka bir şeye geçecekseniz, başka bir aktiviteye geçecekseniz, uyuyacaksanız bir ayraç vasıtasıyla nerede kaldığınızı işaretliyorsunuz. Sonra devam ediyorsunuz. E, ayraç olarak e, erimeyen nesneler kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ben bir keresinde bonibon koymuştum. Sıcakta erimişti falan, kötü oluyor. Tavsiye etmiyorum. Evet, bugün de size kitap okumayı e, açıklamaya çalıştım. Kanalıma abone olmayı, like ve yorum atmayı ve paylaşmayı videolarımı unutmuyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.